Tip bir diyabet. Okulda şiddetli kan şekeri düşüklüğü ne yapmalı? Tip bir diyabeti olan öğrenciler okuldayken haftada bir iki kere düşük kan şekeriyle karşılaşabilirler. Düşük kan şekerine hemen müdahale edildiğinde telaşlanacak bir durum oluşturmaz. Ancak hemen tedavi edilmezse şiddetli bir hal alabilir. Şiddetli kan şekeri düşmesi olan bir öğrenci soruları yanıtlamakta zorlanabilir, zihin bulanıklığı yaşayabilir, kelimeleri ağzında yuvarlayabilir, uyuklayabilir, bilincini kaybedebilir veya nöbet geçirebilir. Şiddetli kan şekeri düşmesi acil bir durumdur ve hızlıca eyleme geçmek gerekir. Bu adımlar takip edilmelidir. Öğrencinin yanında kalın ve yarı yüzü koyun, yan yatış pozisyonuna getirin. Sonrasında önce yüz on iki aranmalı, ardından öğrencinin yakınlarına durum hakkında bilgi verilmelidir. Bu sırada öğrenciye herhangi bir şey yedirilmemeli veya içirilmemelidir. Yiyecek ve içecekler akciğerlere kaçabilir. Bu da ek sorunlara neden olabilir. Ambulans gelene kadar öğrencinin yanından ayrılmayın. Düşük kan şekerinin yükselmesini sağlayan bir hormon olan glukagonun öğrenciye enjeksiyonu yapılmalıdır. Konu hakkında eğitim almış bir okul personeli veya acil yardım ekipleri tarafından beklemeksizin öğrencinin uyluk bölgesine enjeksiyon uygulanır. Daha fazla detayı öğrencinin bakım planında bulabilirsiniz. Bir öğrenciye glukagon enjekte ederek ona zarar vermezsiniz. Bundan emin olun. Glukagonun etki etmesi ve öğrencinin kendine gelmesi beş yirmi dakika sürebilir. Öğrenci kendine gelme esnasında kendisini hasta hissedebilir veya kusabilir. Öğrenci kendine geldiğinde kan şekerini kontrol edin ve ona meyve suyu veya hızlı etkili bir şeker verin. Eğer yiyebilecek gibi ise ona bisküvi veya kraker gibi karbonhidratlı atıştırmalıklar verebilirsiniz. Acil durumlarda ne yapılması gerektiğini bilmek, tip bir diyabetli öğrencilerin desteklenmesinin önemli bir bölümüdür. Öğrenci planlarının dikkatli bir şekilde takip edilmesi, okulda meydana gelebilecek şiddetli kan şekeri düşüşlerini önlemeye yardımcı olur.